Biz o sürekli oradan gülerek bana bakma. Ben terörle mücadele, ben terörle mücadele anlatıyorum. Ben terörle mücadele anlatıyorum. Ben konuşmama bakıyorum. Ben gülmüyorum. Sürekli oradan gülüp, sürekli oradan gülmeyin.
Sükuneti sağlayalım.
El hareketinde bulunma. El hareketinde bulunma. El hareketinde bulunma. Ben terörle mücadelenin nasıl olduğunu anlatmaya çalışıyorum. El sallama, parmak sallama.
Değerli arkadaşlar,
El sallama, parmak sallama. El sallama, parmak sallama.
herkes sırası geldiğinde fikirlerini söyleyecek.
Hoşuna gitmiyor değil mi?
Lütfen.
Terörle mücadele yaptığımız hoşuna gitmiyor. Terörle mücadele yaptığımız hoşuna gitmiyor. P K K'nın geldiği nokta hoşuna gitmiyor değil mi? Orada biz şehit veriyoruz, şehit.
Geldiğinde herkes fikrini söyleyecek.
Orada biz şehit veriyoruz. Orada evlatlarımız şehit veriyor, sen gevrek gevrek gülüyorsun. P K K'ya her evden bir oy istediniz. H D P'ye her evden bir oy istediniz. Unuttuğumuzu mu zannediyorsunuz? Unuttuğumuzu mu zannediyorsunuz? Hadi oradan.
Ben oturuma ara veriyorum.
Her evden bir oy istediniz.
Oturuma ara veriyorum.
Siz istediniz. Sizin genel başkanınız istedi. Doğru. iki bin on dörtte beş bin beş yüz elli sekiz kişinin katıldığı terör örgütüne bugün kırk sekiz katılım vardır. Doğru. Terör örgütü eskiden sadece Tunceli kırsalında iki bin, iki bin beş yüz kişiyle kamp yaparken bugün Türkiye'nin tamamında toplam terörist sayısı yüz seksenin altına düşmüştür. Doğru. Terör eylemleri sayısı iki bin sekiz, iki bin sekiz yüz on yediden yüz doksanı sınır ötesi tacizleri, bir kısmı da masum insanları hedef alan yüz otuz üç sayısına inmiştir. Allah'a hamdolsun. Bugün şehitlerimize huzur vardır. P K K kilitlenmiştir. P K K bu yıl beş tanesi de yurt dışından kırk sekiz kişiyi örgüte katabilmişken son beş yılda bin kırk üçü ikna olmak üzere iki bin yetmiş iki örgüt mensubu gelip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim olmuştur. Kado'dan Cudi'ye, Gabar'a kadar, Şenyayla'dan Cehennem Deresi ve Kutu Deresi'ne, Kazan Vadisi'ne kadar, Çemçemalur'dan Seyi Ormanlarına kadar, Tendura'ya kadar terör örgütünün bütün üst bölgeleri, bütün kampları tarumar edilmiş, tüm temel üslenme alanlarına Allah'a şükür bizim evlatlarımız oturmuştur. Peki yıllardır Türkiye'ye diz çöktürmeye çalışanlara karşı Türkiye bu kapasiteyi nasıl üretti? Her şeyden önce ben gülmüyorum. Beyefendi, ekranda gördüğümüz kişi ve hikaye şu anda mizansen değil.
Maide Aktaş bir gerçektir. Daha da kötüsü, bu acı hikayelerden binlerce var. Bu anne Berlin'de evladının peşinde olan terör örgütünden koparmaya çalışan bir annedir. Türkiye tam kırk yıldır terörle sınanmaktadır. Yıllarca Avrupa'nın en büyük derdi olan ETA terör örgütünün kırk üç yıllık tüm eylemlerinde hayatını kaybeden insan sayısı sadece sekiz yüz yirmi dokuzdur. P K K'nın sebep olduğu can kaybı sayısı ise kırk bin civarındadır. Yalnız iki bin on altıdan bugüne kadar katlettiği sivil vatandaş sayısı dört yüz sekizdir. Bu sayıya Bedirhan Bebek ve annesi de dahildir. Terörün kalkınmamıza kentrilyonlarca lira zararı olmuştur. Türkiye'yi Dünya Ligi'nde görmek istemeyenlerin bugün de desteği ve beklentisi terör ve terörizmdedir. P K K, DAEŞ, FETÖ bu toprağın imalatı değildir. Geçtiğimiz günlerde Hakkari'de yakaladığımız zırh delici özelliği bulunan ve neredeyse fabrikadan yeni çıkmış A T dört füzelerini kim gönderdiyse bu örgütün imalatçısı da onlardır. Bugüne kadar terörle mücadelede her hükümet, Allah razı olsun, ellerinden geleni yapmışlardır. Ne yazık ki imkansızlıklar, siyasal istikrarsızlıklar, ekonomik çaresizlikler, yerli ve milli savunma sanayindeki eksiklikler bizi yirmi birinci yüzyılın başında dünyanın desteklediği bir terör ve istikrarsızlık stratejisiyle karşı karşıya bırakmıştır. Jandarma ve emniyet ve sahil güvenlik birimlerimiz ortak operasyon yapabilirler. Deprem ve sel afetlerinde yine bu üç kolluk gücümüz ve paydaşlarımız AFAD Başkanlığımız çatısında hayat kurtarabiliyor. Yani özetle herhangi bir konuda birden fazla kurumun gücünü aynı anda kullanabiliyoruz. Terör, göç, afat, nüfus gibi önemli başlıkların her birinde elde ettiğimiz memnuniyet verici sonuçlar bu yaklaşımın neticesidir. Temel yaklaşım olarak bir. Konvansiyonel gücümüzden vazgeçmiyor, sürekli güncelliyoruz. İki. Teknoloji ve yapay zeka temelli birbiriyle konuşabilen teknoloji ağırlıklı bir sistem kuruyoruz. Üç. Yerli ve millilik oranını sürekli arttırıyoruz. Dört. Bakanlık içerisinde bir veri entegrasyonu yaklaşımı ortaya koyuyor ve beşinci olarak da eğitimlerle kendimizi sürekli yeniliyoruz. iki bin yirmi bir yılında personelimize yönelik iki bin çeşit eğitim düzenlenmiş ve Yüz binlerce personelimiz bu eğitime mükerrerler dahil dört milyon katılım gerçekleştirmiştir. yüz yetmiş bir kitap ve on yedi rapor yayınlanmıştır. Uluslararası yazılım ödüllü yüz on iki yeni nesil projemiz. İtalya'da uluslararası ödüle layık görülen KADES projemiz. Uluslararası ödüllü Yabancılar İletişim Merkezi İMER projemiz. Dünyada sadece yedi ülkede olan yerli ve milli, artık başka ülkenin biyometrik verisine ihtiyaç duymadığımız yerli ve milli biyometrik veri sistemimiz. Özel güvenlik sektörü hizmet platformu olan ÖGNET. Patlayıcı maddelerle ilgili tüm iş ve işlemlerin takip edildiği PATBİS. Afet durumlarında iletişim ve yönlendirmeyi sağlayan AFAD Acil mobil uygulamamız. Ortak bir veri dili ve tüm verinin merkezden takibini amaçlayan devletimizin uzun zamandır üzerinde durduğu İVME. Tüm kolluk birimlerimize tüm merkezden iletişim imkanı sağlayan jandarmayı, sahil güvenliği, polisi aynı telsiz sistemi içerisinde konuşturabilen GAMUS. Siber operasyon merkezimiz SOM. Nüfusla ilgili hemen hemen tüm işlemleri yapabilen nüfus matikler. E Y P'leri etkisiz hale getirebilen ilk yerli ve milli lazer silahı Eren. Sadece iç işlerine ait güvenli haberleşme sistemi Yıldız. E G M tarafından geliştirilen dikey iniş kalkış yapabilen Uçbey. Kadına şiddeti önlemede sonuç aldığımız yeni elektronik kelepçe merkezimiz ve bunun gibi daha pek çok yeni markamız tarif ettiğim bu anlayışımızın çıktılarıdır. Saygıdeğer milletvekilleri, orada biz şehit veriyoruz. Orada evlatlarımız şehit veriyor, sen gevrek gevrek gülüyorsun. P K K'ya her evden bir oy istediniz. H D P her evden bir oy istediniz. Unuttuğumuzu mu zannediyorsunuz? Unuttuğumuzu mu zannediyorsunuz? Hadi oradan be. Oturuma Her evden bir oy istediniz. Oturuma Siz istediniz. Sizin genel başkanınız istedi.